Efendim hoş geldiniz.
İyi yayınlar Çiğdem.
Çok teşekkürler. Az evvel Elif Dağlı Hoca ile konuştuk bu koronavirüsün geldiği nokta ve yani insanların dediği bir şey var. Kapatmak zorundayız. Hele Avrupa'ya bakıyoruz. Karantina haberleri üst üste geliyor. İşte üç haftalık, bir aylık her neyse ama bizde halen durum çok da iyi olmamasına rağmen ki yoğun bakımlardaki durum ortada. Ama biz memleketi kapatamıyoruz. Gerekçesi de ekonomi olsa gerek. Doların durumuna bakınca özellikle. Katılır mısınız?
Aynen öyle. Ekonomi için kapanmıyor, o kesin. Uzun zamandır e, zaten hükümetin bu yönde bir tavrı var. E, salgın büyümesine rağmen başka ülkeler bunu yaptı. Ama o ülkeler yapıp e, karantinaya alıp e, çalışmadıkları süredenin yüzde seksenini sanıyorum Almanya ödeyecek. E, böyle yoğun bir e, sosyal yardım ve e, çalışanlara yardım da var. Türkiye'de e, maalesef e, böyle bir imkan olmadığı için, daha doğrusu yaratılamadığı için e, bu yola gidilmiyor. Hem de e, hala e, özellikle fabrikalarda pandeminin yayılması devam ediyor. İstanbul filan da e, oradaki yoğunluk da bunu gösteriyor açıkçası.
Evet, ne yazık ki biz sayısını bilmiyoruz ama az çok anlamaya çalışıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Puzzle'ın böyle parçalarını birleştirir gibi vaka sayılarına ulaşmaya çalışıyoruz. Bu da aynı zamanda ekonomi yönetimini hep konuşuyoruz ya özellikle bu noktada. E, pandemi yönetimi de önemli. İşte yönetim, kriz yönetimi bu yüzden e, nitelikli olmak zorunda. Ekonominin yeniden dönecek olursak işin o kısmına, dün de konuşuyorduk. Fed'in faiz kararı bekleniyor demiştik ama siz oradan pek bir değişiklik beklentisinde zaten olmadığınızı ifade etmiştiniz. Beklediğiniz gibi de oldu galiba ama yansıması ne olur acaba?
E, şimdi yansıması e, Amerikan seçimleriyle birlikte olacak gibi gözüküyor Çiğdem.
Hı hı.
E, Fed'in bu kararını bekliyorduk. Hem tahvil alım programını değiştirmedi hem de e, faizlerde bir değişiklik yapmadı. E, zaten piyasanın beklentisi de öyleydi. E, yalnız e, Powell konuşmada, Fed Başkanı'nın konuşmasında pandemiye özellikle e, önem verdiğini ve enflasyon, biliyorsun enflasyonu yükseltmeye çalışıyorlar, e, yükseltemiyorlar. E, pandeminin olumsuz etkileyeceğini söyledi ve bir başka açıdan da e, mali yardım diyor. Yani benim Merkez Bankası artık parasal e, tedbirlerle bunun olmayacağı kesin, canlanamayacağı ekonominin, onun için mali yardım yapılması gerekiyor diyor. E, orada da Amerikan seçimlerine çok bağlı. E, Biden'ın e, kazanması halinde E, ticaret gerilimleri başta Çin olmak üzere e, biraz yumuşayacağı bekleniyor. Biden'ın daha diplomatik yoldan çözeceği tahmin ediliyor. Artı olarak eğer Senato'da da e, ağırlığı alırsa, ki e, o ihtimal de beliriyor, bir eşitlik durumu olabilir.
Evet.
E, eşitlik durumunda da başkan yardımcısını göndererek e, çoğunluğu sağlayabilir gibi bir şey var. Belki e, aradaki fark çok azalan eyaletlerde yeniden seçim yapılabilir deniyor. E, Senato'da da Temsilciler Meclisi gibi çoğunluğu alırsa bayağı yüklü bir mali yardımı e, Biden'ın geçirmesi bekleniyor piyasada.
Hı hı.
Bütün bunlar da doların gerilemesi anlamına geliyor açıkçası. E, uluslararası yatırımcılar da eğer Biden kazanıp e, mali yardım paketini yüklü bir paket uygulamaya koyarsa özellikle e, doların e, değerinin azalacağını, bunun da gelişmekte olan ülkelere, bizim gibi ülkelere e, fon akışını destekleyeceğini söylüyorlar. Yani Mobius bile gelişmekte olan ülkeler için olumlu bir adım Biden'ın kazanması diyor. E, ama bu e, gelişmekte olan ülkelere fon akışı sağlanırsa burada da seçici olunacak. Türkiye bir an önce e, durumunu düzeltmezse e, fon akışı olsa bile önümüzdeki yıl bizim bundan ya çok az ya da hiç faydalanamayacağımız bir gerçek. Onun için e, istikrar sağlamak gerekiyor ekonomide.
Çünkü bir de ekonominin yanı sıra politik gerçeklerimiz de var değil mi? Özellikle iki ülke arasında şu S dört yüz gerilimi, bu, bu gerilimle birlikte gelen gelmesinin planlandığı ya da istendiği, talep edildiği CAATSA yaptırımları.
Aynen.
Bunlarla da karşılaşırsak fon akışı ne kadar?
Halkbank, Halkbank İran e, ambargosunu delme gerekçesiyle Halkbank olayı var.
Evet, evet. Ambargosu. Doğru. Bütün bunlar da aynı zamanda takip etmek durumunda kaldığımız ve etkisi olabilecek şeyler anladığım kadarıyla. Bu arada, heh.
Hem de hem de epey etki e, yaratabilir. Yani e, Türkiye'de Biden'ın e, kazanma ihtimalinin özellikle iktidar partisi tarafından e, korkutucu görülmesinin en büyük nedeni de bu CAATSA yatırımlarının e, ihtimalinin artıyor olması. E, ama bir yandan da başka bir şey kurulacak. Yani onu da kesin diye bakmamak lazım bence ama tehlikenin büyüdüğü, Trump dönemi kadar rahat olamayacağı Türkiye'yi yönetenlerin e, o kesin.
Evet.
Bakalım, bir yandan da Fitch'ten Türkiye'ye yönelik bir uyarı vardı bugün. E, pek çok internet sitesinde de yer alan bir haberdi. E, Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch'in Türkiye'den sorumlu ülke notları direktörü Douglas Winslow'un açıklamaları var. Ekonomide atılan adımlar Türk lirasının değer kaybetmesinin önünde engel olmuyor, yetmiyor gibi bir ifade, durduramıyor bu değer kaybını demekte ki biz de bunu yaşayarak görüyoruz. Geldi Euro mesela hiçbir şekilde dizginlenemiyor. on, on yedi, yirmi dört, sekiz elli altı dolar şu andaki durumdan bahsediyoruz. Girişi de öyle yapmıştık. Fitch'in bu uyarısı ne kadar dikkate alınır ya da bu uyarıdaki özellikle cımbızla alınacak noktalar var mı?
E, yani uyarı hep eski e, uyarılar aslında devam ediyor ve bir iyileşme olmadığı söyleniyor.
Hı hı.
Yani rezervlerin düşüklüğü, dış kaynak ihtiyacı en büyük kırılgan noktamız. E, buna karşılık da e, paranın sıkılaştırıldığı söyleniyor ama bu yetmiyor diyor.
Hı hı.
E, ve buradan da yola çıkarak yeni bir faiz arttırması gerekecek diyor Fitch'te. E, herkesin söylediği bu. E, aksi takdirde bir dengeye ulaşması mümkün değil. E, yani sonunda e, faiz artışı yapmak zorunda, politika faizini arttırmak zorunda kalacak. E, bugün ortalama fonlama faizi dünkü rakamlar çıktı. on dört nokta sıfır yedi oldu. Yani on yirmi beşlik politika faizine rağmen Merkez Bankası piyasayı fonladığı faiz on dört nokta sıfır yedi.
Evet.
Zaten burada gidebileceği en üst sınır geç likidite penceresi on dört yetmiş beş.
on dört yetmiş beş, evet demiştiniz.
Zaten daha çok oradan vermeye başladı. Bir de repo ihalesi vardı. Orada faizi e, piyasa belirliyor. O da on dört doksan dokuz oldu ya, yanlış hatırlamıyorsam. Yani e, giderek faizler yükseliyor ve Merkez Bankası'nın faizleri piyasanın faizlerinin ister istemez gerisinde kaldı. Tamam, e, politika faizini arttırmıyor ama parayı daha pahalı veriyor piyasaya. Ama bu yetmiyor. Piyasanın istediği politika faizinin önemli ölçüde artması. E, bunu, bu, bu da sıkışılıyor bu konuda. Biliyorsun geçen e, kabine toplantısı sonrası bir söylenti yayılmıştı. Olağanüstü toplantı yapılıp da faiz arttırılır mı diye. Bakarsın önümüzdeki hafta ayın on dokuzunu beklemeden e, belki de önümüzdeki hafta arttırmak zorunda kalabilir Merkez Bankası.
Beklemeden. Bunu evet daha öncesinde de ifade etmiştiniz ki sürecin, daha doğrusu içinde bulunduğumuz durumun da bir olağanüstü toplantıyı gerektirdiğini de söylemiştiniz. Bakalım bu gerçekleşecek mi? Her şey normal olması gerektiği gibi olacak mı acaba? Şimdi ekonominin durumundan bahsediyoruz. Pek de pembe bir tablo olmadığını zaten ifade ediyoruz. Bugün özellikle hani bizim izleyicilerimizin de aynı zamanda tepkisini çeken bir haber vardı. Türkiye'nin Somali'nin I M F'ye olan borcunu ödeyeceği, yani yaklaşık otuz milyon liraya tekabül eden o borcun üç virgül beş milyon dolarını Türkiye ödeme kararı almış durumda. Yani bizim zaten önceliğimiz bu mu olmalı ya da bir bu mu kaldı diye de sorular geliyor. Nasıl yorumlarsınız?
Ya bu, bu, bu politika tercihi. Yani çok fazla da e, yani e, bir ülkeye, Türkiye gibi bir ülkenin şeyine baktığın zaman çok büyük paralar değil.
Hı hı.
E, bunu e, benim okuduğum kadarıyla e, I M F'te S D R denilen bir özel çekme hakkı vardır.
Evet.
Bu belirli kurlara göre kendi parasını yaratmıştır I M F. Onun üzerinden işlem görür. E, bunu e, Türkiye'nin oradaki payının hesaplanmasında e, on bir milyon dolarlık bir Türkiye'ye ödeme varmış. Ödeme yapması gerekiyormuş anladığım kadarıyla. Sanıyorum Türkiye'ye de sordular, bu Somali'nin başka ülkelerin de vardır. E, ve bizim gibi üye ülkelere soruyorlardır. Ödenmeyen borçları var, bunu siz ödemek ister misiniz diye.
Hı hı.
E, belli ki e, iktidar da Somali'nin şeyini tercih etti. E, on bir milyon dolar alacağımıza yani bunu e, üç buçuk, altı buçuk milyon, altı buçuk milyon dolar e, o hesaplaşmadan almışız demektir.
üç milyon dolarını? Hı.
E, muhasebeleşmiş demektir. O üç buçuk da oraya gitmiş demektir. Yani e, vermeyebilirdi de ama bu bir siyasi tercih. Yani böyle durumlarda e, ülkeler arası ilişkiler e, böyle favorları, böyle e, kıyakları bir başka biçimde e, zaman zaman gündeme getirebiliyor.
İyilikler, güzel. Hı.
Yani çok da şey bakmamak lazım bence. Çok aşırı bir, yani biz burada ölüyoruz, üç buçuk milyon doları vermeseydik. E tabii haklı yönü var ama o kadar abartılı e, değil bence.
Var ama yani mevcut o zaman varlıklarımızı yönetebilsek zaten çok bir sıkıntı yaşamayacağız. Orada ekonomi yönetimi.
Tabii, tabii asıl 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 hikaye orada yani üç buçuk milyon dolar ne ki yani köprülere, hastanelere e, dolar bazında verdiğimiz yıllık şeylere.
Hı hı. Ve bir de ek ödeme yapacağız mesela onları. Az evvel haberini de verdik. Bu çok enteresan.
Aynen.
altı yüz otuz iki e, demiştim yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama evet altı yüz otuz iki nokta yedi milyon lira çıkacak e, ek olarak devletin kasasından. Yani pandemi döneminde herkes bir şekilde sıkıntısını çekti. Gerçekten ben beşi bir yerde diyorum <laughs> yapanlara. Onlar hiçbir şekilde bir sıkıntı çekmiyorlar Erdal Bey.
E, kur arttıkça da e, yani kura bakmıyoruz diyorlar ama e, <laughs> kur arttıkça da bizim çık- e, cebimizden çıkan maliyet büyüyor.
Aynen devam.
Yani köprülere de büyüyor.
Biz, biz bakalım. Biz bakalım.
Geçsek de geçmesek de e, Maalesef öyle.
Biz bakalım, bakmak durumunda kalıyoruz. Bu arada tabii e, yani ekonomi nasıl yönetiyor, bakanlar ne zaman konuşuyor, o da önemli. Siz daha önce demiştiniz ya, şimdi iyi şeyler olduğunda biz yaptık diyerek bunu ifade ediyorlar. Ama kötü şeylerde bazen bir sessizlik görüyoruz, kötü sonuçlarda, verilerde vesaire. E, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Varank'ın, Mustafa Varank'ın açıklamaları var. Dünya ekonomisi salgınla ivme kaybederken Türkiye vizyonel projeler ve yeni yatırımlarla bu süreçte emsallerinden ayrıştı. Yılın üçüncü çeyreğinde güçlü bir ekonomik büyüme göstereceğiz. İnşallah Kasım-Aralık aylarında da bu performansın devamının gelmesini bekliyoruz der.
E, evet, yine aynı şeyi görüyoruz. Yani Türkiye'de yatırım yapılmıyor. Türkiye'de tasarruflar düşük. E, zaten en büyük sıkıntımız yatırım yapılmaması. Bunun en büyük sebebi ekonomi yönetiminin e, istikrarlı ve öngörülebilir bir politika izlememesi ve ekonominin gelmiş olduğu durum. Yani bu kurlarla, nereye gideceği belli olmayan faiz ve kurlarla hiç kimsenin yatırım yapması da beklenmemeli. Büyük ihtimal açtıkları, e, Tekirdağ'da açmış herhalde e, bir Gaziantep Antepli firmanın şeyini, e, fabrikasını, e, büyük bir şey değil, e, yatırım değil e, ve belli ki çok önceden belli olan bir şey.
Hı hı.
E, o yüzden yani son iki yılda ben yeniden yatırım yapayım diye karar alan ancak böyle çok e, kısa süreli bir menfaat görüldüğü zaman yapılabilir. Yoksa kalıcı bir şey yapılması mümkün değil. E, büyümeye gelince e, Ekim'de gerçekten e, gelen verilerde kredi kartı ödemelerine falan baktığın zaman, çıkan verilere baktığın zaman, e, internet üzerinden alışverişe baktığın zaman e, Eylül'deki canlılığın biraz devam ettiği görülüyor.
Hı hı.
E, per, pa, parakende endeksi var TEPAV'ın. Orada da bir artış görünüyor Ekim ayı için. Ama e, bu, bunun Kasım ve Aralık ayı için sürmesi pek mümkün gözükmüyor birçok nedenden. E, belki Türkiye'de e, karantina uygulamayarak, e, sokağa çıkma yasağı uygulamayarak büyümeyi hala devam ettirme çabası devam ediyor ama e, Türkiye'nin ihracat yapacağı özellikle Avrupa'da tüm ülkeler kapanmaya başladı. Bugün Dünya Gazetesi'nde bir haber vardı. E, büyük İspanyol ve Alman firmaları, büyük parakende zincirleri, e, birkaç e, markaya sahip olanlar, bunlar tekstilde, e, hazır giyimde e, verdikleri siparişi kesmişler. Kesmeye başlamışlar. Çünkü e, talep yok. E, dükkanlar kapalı olacak. İnsanlar evde, artı bir ihtiyacı olmayacak. O yüzden de belli ki birkaç ay bu salgının e, o canlı hali gidene kadar yine e, ihracat pazarlarımızda bir daralma olacak. Bu da e, Kasım Aralık'ta e, üretimi de ihracatı da etkileyebilir. İçeride nasıl bir seyir olur? E, kapatmadık diye insanları, e, insanlar belki korkarak evlerinde kalmaya devam edip harcamayı da kısacaklar. E, buralarda da şeyler var. Yani e, büyümeyi dün de konuştuk ya, sıfır nokta bir artı gözüksün diye bu kadar gayret gösteriyorlar.
Duyuyoruz.
Ama bir yandan da e, bu nedenle daha fazla sağlığını düşünmeden bir adım atıyorlar. Üstüne üstlük ekonomi de e, siz kapatmasanız bile bütün dünya kapandığı için ekonomideki üretiminiz eskisi kadar olamıyor. Yani bütün bunlar çok doğal.
Hı hı.
E, aynı şeyin içindeyiz. Bileşik kaplar bunlar.
Evet, evet.
E, onun için e, bu bedeli, sağlıktaki bu bedeli ödemek gerekiyor mu? Bence bir kez daha sorulması gerekiyor açıkçası.
Mühim.
E, ekonomiyi düşünerek.
Hemen Hemen şunu da sorayım son bir dakikamız kalmışken e, bu haftanın verilerine ilişkin e, yorumunuzu da alayım. Çünkü bir e, yine döviz e, liman olarak görülmüş anladığımız kadarıyla vatandaşlar tarafından, bir de yabancıların yaptıkları satışlar, mesela doksan üç milyon dolarlık menkul kıymet satmışlar. Bu tablo bize ne anlatıyor diye de hemen özetlemiş olalım.
E, yani çıkış sürüyor. Yani Türkiye'de T L en değersiz konumunda. Reel efektif döviz kurunu konuştuk.
Hı hı.
Buna rağmen e, yabancılar gelmiyor. Hatta gelmedikleri gibi çıkış e, sürüyor.
Yok.
Hisse senetlerinde otuz Ekim haftasında yüz on dokuz milyon dolar, devlet tahvillerinde altmış dokuz milyon dolar ve özel sektör tahvillerinde on bin, on bir milyon dolar e, satış olmuş.
Hı hı.
E, toplam çıkış yılbaşından bu yana e, on üç milyar altı yüz otuz üç milyon dolar çıkış olmuş. E, bunun yanı sıra cari açık beklentileri Eylül ayı çıkacak. Orada da yüksek beklentiler dile getiriliyor. E, Eylül sonu e, cari açığın yirmi sekiz buçuk milyar dolara ulaşacağı varsayılıyor. Tahminler öyle, piyasanın tahminleri. Yani e, döviz ihtiyacımız çok yoğun biçimde devam ediyor. Rezervlerimiz swap hariç ekside. Bu durumu herkes de görüyor. Bunun bedelini de öde-, ödüyoruz.
Peki. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Haftayı da böylelikle özetlemiş olduk ama bakalım önümüzdeki hafta bize neler getirecek ekonomiye dair. Çok teşekkürler yorumlarınız için. İyi hafta sonu.
İyi hafta sonları. Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın.